Dostlar hoş geldiniz. üç farklı çarı bir önceki videoda görmüştünüz. Bugün sıfırdan olan Marmara'daki çarımızla başlayacağız. Hadi bakalım. Dostlar bir şey çok ilgimi çekti. Depocunun verdiği bir görev vardır. Depocuya yardım. Bilirsiniz siz de. Burada envanterimizde bir slotu açacak arkadaşlar. Biz bunu tamamlarsak. Bir slot bir slottur. Benim işime gelir. Siz de yapın diye gösteriyorum. Golem kesmeye geldim beyler. Burada bir şeytan metni buldum. Çarımızı hatırlayanlar vardır. Zaten bir eski videoları var bu çarın. Doluyu da yedi yapmıştık. Bakalım şeytan metni kesebileceğiz mi? Bir deniyorum, bir slotlar kaç vuruyormuş bakalım. Slotlar vuruyor. Özüt açalım ya, yeni çıktı zaten. Bir şımarıklığımız olsun. Bunu zor keseceğiz ama keseriz arkadaşlar. Hadi bakalım, keserken gelirim. Dostlar mücadelemizin sonuna geldik. Çetin bir mücadele oldu. Buradayken sayfa görevlerini de yapmışım. Buradaki slotlanmış. Sayfayı da teslim edeceğiz yüzbaşıya. Hiçbir şey atmadı sağ olsun. Bayağı da uğraşmıştık. Ama bir adet kolye attı. Kolyede de efsun yokmuş. Oğlum ne kadar kötü lan. Hiçbir şey atmadı. Golemlerimizi sıkıştırarak kestik arkadaşlar. Uğraştırdı ama çok da zor değil. Tabi bu görev burada bitmiyor. Ee, daha Ork Reis'i keseceğiz. Dostlar yanlış hatırlamışım. Aman linçlemeyin. Ee, önce Maymun Lord'uymuş. Herhalde en son e, Ork Reis'i kesiyorduk. Depocuya yardıma devam. Bu bitince envanter açılacak. Dostlar Lord'u tek halledemedik. Vallahi bir kardeşimiz yardım etti. Yalan değil. Onun sayesinde Lord'u kestik. Herhalde saymıştır diye umuyorum. Maymun Lord'unu bul ve işini bitir mi? Saymadı mı? Abi saymıştır ya. Dostlar görevi ben çok yanlış hatırlamışım. Ee, burada beni linçlemeyin. Bunun ilki Ork Reis'iydi. Sonra Buz Golemi, sonra Lord vardı. Ama biz bu Lord'u kesemedik. Envanteri de açamadık. Lord şimdi kesemedim ama sonra geleceğim oğlum sana. Bekle. Dostlar sanırım kötü ruh etkinliği var. Kötü ruh tabii ki çarımızın işine oldukça yarar. Burada hemen bir metin buldum çölde. Bir metinimizi keselim hemen. Kötü ruhumuzu alalım. Dostlar <laughs> bu arada eldiven varmış çarda. Bu çarı tabi bayağıdır girmediğim için unutmuşum. Buradaymış, aman linçlemeyin. Bir önceki metinde takmamıştım. Evet, burada bu sefer tabi B K'mızı aldık ama kötü ruh alamadık. Taştan da yüzümüz gülmedi. Tekrar atış bayağı da kötü. Olsun. Hedef biraz daha yükseldi beyler. Dayanıklılık metni en ters o metinlerdendir. Ama hallederiz diye umuyorum. Hadi bakalım, işimiz zor. Hasar da az tabi. Çok da zor olmadı dostlar. Hallettik metini. Biraz canı dolmuş. Slotlardan kaçarken çetin bir mücadele verdim bu. Yılan şerefsizler çıkıyor ya bundan. O zorluyor biraz. Ama bu sefer alacağız herhalde güzel bir şeyler. Uğraştık çünkü. Emek var. Dolunay dokuz yapsak rahatlarız ama Dolunay'ın dokuz olması bir herhalde bir altı yüz elli lira falan çıkar hasarı diye düşünüyorum. Onu da hallederiz. Bu bölüm hallederiz onu da inşallah. Hadi oğlum metin kesil. Gördünüz mü beyler yani gıdım gıdım iniyor valla. Ver oğlum güzel bir şeyler bize. Hız taşı artı dört olsam var ya, tatlı bir olay olurdu bizim için.
E, B K'mızda öfke. Öfke güzel lan. Öfke iyi. Sevindim. Günlük işlerimiz çok önemli dostlar. Biyoloğumuzu da hemen halledelim. Çürük dedi. Sensinden çürük. Sayfa görevleri arkadaşlar, biliyorsunuz Metin ikinin en önemli, en güzel görevleri. Tabii ki yapacağız. Ee, yani iki bin, iki milyon tecrübe az bir tecrübe değil arkadaşlar. Sayfa görevleri çok çok önemli. Dolunayımız seksen bir tane kutsama yemişti arsız dolunayımız. Bakalım bu sefer yirmi kutsama daha yiyecek mi dostlar? Ee, sekiz dokuzdan aşağısını size göstermeyeceğim. Hemen yedi olursa basıyoruz. yedi oldu. yirmi kutsama daha aldık. on tanesi altı M'den. sekiz geldi. Bu tur o tur mu dostlar? Tık! Tüla. Beyler yani bu kutsamanın herhalde bir dolunayın onuncu denemesi falan oldu. Hadi bir tane daha deneyelim. sekize güzel geçti. Şöyle bir sallayayım. Hadi dolunay yeter be. Hadi güzelim. Yeter, yıprattın ya. Basıp geleceğim. Son kez kayıtta deniyorum. Olmazsa ben artık bunu dokuz yapacağım. Çok sıktı bu dolunay bizi. Kaç kere denedik bilmiyorum yani. Hadi artık yeter da. Lan lan yeter lan yeter yeter. sekiz. Hadi konuşmuyorum, hemen basıyorum ya. Abicim yedim bitirdin bizi ya. Bizi yedin bitirdin ya. Yedin ya. yüz tane kutsama yedin ya. Beyler son kutsamamız, çok hissettim ya. Herhalde bu sefer ya. Yeter güzelim artık bıktık ya. Yeter. Oğlum yok mu bunun dokuzu? Bunun dokuzu yok mu? Dostlar yani kayıt almadım artık, sıkıldınız siz de itemden diye. Son bir onlu aldım. Son bir onlu aldım. İtem emin olun dörde kadar düştü. Dedi ki bir dörde ben bir düşebilir miyim dedi. Tamam la düş dedim. dörtten düştü, bir daha da bir daha da düşmedi. dörtten geldik buraya kadar. Çok şükür yani. Çok şükür, gerçekten şükür. Atı da arkadaşlar halletmemiz çok önemli biliyorsunuz. En az biyolog kadar önemli. Ama başaramamışız. Canımız sağ olsun. Bir kere daha deniyoruz şansımızı. Acemi at sonuçları. Maalesef başaramadın abi. Bu turda olmazsa arkadaşlar ben atı altı yaparım. Onun bilgisini vereyim artık çünkü sıkıldık. Tamam, ben atı altı yaptım sayın dostlar. Yapacağım ben. Sayfa görevlerini arıyoruz. Dördüncü sayfada arkadaşlar. Burada bir anıt varmış. Bakalım geldik. Bir yandan da burada okey okey düşürüyorum. Bir tane de madalyon. Yok, madalyon vardı. Onu düşürmedim şimdi, yalan olmasın. Bir tane okey düşürdük. Slotlar bir salın. Aha bak kalbim nasıl temiz. Kurban oldum ya. Madalyon da düştü arkadaşlar yani. Gözünüzün önünde. Anıtımıza tıklayalım. Burada yok demiş. Başka bir anıt bulalım demiş. Hemen bulalım. Doğru anıtı bulduk galiba. Bu olmalı diyor. Su anıtıymış. Severim. Hemen gidelim buraya diyelim. Görevi yaptıktan sonra öne çıkan metin gibisi var mı? Ee, bir hasar testimizi yapalım arkadaşlar. beş yüz falan vuruyorduk biliyorsunuz. beş yüz elli idi hasarımız. dokuza çıkınca tam tahmin ettiğim gibi altı yüz elli olmuş. Yani dokuz tabi fark etti. yüz hasar bayağı önemli. Hemen şu metni temizleyelim.
Evet, hemen kestik arkadaşlar. Dolu cidden çok fark etmiş çarı. Yani yüz hasar bayağı hızlandırmış. Akrep kuyruğumuzu da alalım. Lazım olur belki. Ver oğlum bir kötü ruh, bir bir şeyler vırsırt. Patlat bakalım. Hız taşı bize güzel hız taşı veriyor da artı bir, iki, bir dahaki üç olursa tahminime göre güzel gidecek gibi. B K'dan yana şansımız yok. Bu sefer elli metni gömdük. Artı üç hız düşme. Allah dur kesme. İyi ki kestim lan. İyi ki kestim be. Eldiveni takmayın arkadaşlar. Eldiven takılır mı ya? Canavardan dört. <laughs> Vallahi tam eldiveni takmadım diye üzülüyordum. Ama iyi ki üzülmüşüm. Canavar dört güzel oldu yani. Paradır. Kral ben geldim kral. Uriel'i severim. Umarım bu sayfada yeni bir şeyler öğrenir. Umarım. Maymunlar falan filan. Tamam, maymunları boş ver kral. Maymunlar kafayı bozarsın. Çok maymun diye düşünme. Heh. iki milyon X P'm versen keyfine bak. Sağ ol güzelim, sağ ol. Dedem benim. Dostlar. Posta kutuma bir baktım. yirmi tane mesaj vermiş. Bir tanesine ben baktım. Hani biraz içeriği ne diye. Ee, boş değil. Dolu bir içerik. Ee, ama tabii ki bu çar arkadaşlar biliyorsunuz bu çara ben sıfırdan e, ve hiçbir şeysiz bu çarı dizeceğim için, yardımsız dizeceğim için bu çarı almayacağım bu hediyeleri. Diğer çarımı alacağım. Ama tabii ki e, merakta kalmamak adına e, burada bir kuşak gördüm arkadaşlar. Çam sakızı çoban armağanı e, demiş. Monte kardeşimiz aleykümselam. on M'de para yollamış. E, bu on M'i de vereceğiz arkadaşlar. Bu çarda buradan gelen hiçbir şey olmayacak. Bunu belirteyim. Bir kuşak daha var. Ya bunlar e, atmalık kuşak da olsa değerli şeyler arkadaşlar. Hiç düşük şeyler değil. Biz bakalım, ben bunları kabul ederim. E, gümüş okey sandığı göndermiş. iki adet. Burada yine bir on M var. Bunları sayacağım arkadaşlar. dört hız taşı. Kalbim temizmiş. Buradan geldi. Bir tane daha dört hız taşı var sanırım. Aynı mesaj değil değil mi? Selamünaleyküm yazmış hepsine. Bir dört hız taşı daha demiş. Bir dört hız taşı daha. Bir on M daha var burada. on M'in birini aldım, bu aklımda. Bir dört hız taşı daha. Bir dört hız taşı daha. Bir dört hız taşı daha. Bir de geçit bileti yollamış sekiz tane. Kendisine teşekkür ederim. Ama ben bu çarda kullanmayacağım. Ee, geri istiyorsa da vereyim. Diğer çarı alacağım. Bunu da belirteyim. Bu çarda kullanmıyoruz. Nakajima krala geldim. Savaş zamanı iş bulmak geçinmek zor dedi. Ama ikna da oldu. Yang istiyor hemen şerefsiz. Vahşi yüzbaşıları öldürelim diyor. Allah. Beyler. Vahşi yüzbaşı buydu lan. Sıçtık. Dostlar bizim bu çarın biliyorsunuz en iyi şansı artı basmaydı. Depomda da baktım beş tane abonoz var. Bunları bir deneyeceğim bakalım hepsini dörde. dörtten sonra ürünlerini hazırladım. Bakalım bir sekiz bir dokuz çıksa güzel olur.
Artı dört ile beştemiz bitti dostlar. Artı beşleri hadi hep birlikte yapalım. Şöyle birincisi geçti. Bir de efsunlu geçti. Genelde efsunlu yanar gibi geliyor insana. Şu efsunu var ya bir tane. Sanki yanıyor gibi. İnsana öyle bir izlenim veriyor. Buradan bir sekiz dokuz çıkartırsak çok tatlı olur arkadaşlar. Hepsi artı beşe geçti. Çok güzel. Artı altıda da yakmaz. Bizim kebabımız. Hatırlarsınız. Kebabım derdim. Aga be eski günler. Marmara'yı da özlemişiz. Kebabım da beni özlemiş herhalde. Bak hiç bizi üzmüyor. Kebabım ya bir ayrı, hani aramızdaki ilişki bir ayrı, anlatabiliyor muyum kebabımla? Hiç. Hiç yakmayacaksın la kebabım. Hepsini dokuz yapsana. Hepsi dokuz. Yapma lan. Yap da yani çok da yakma kebabım. Heh, birincisi geçti. Güzel. Bir en az iki tane sekiz yapmamız lazım. Şöyle ikincisi geçti. Çok güzel. Kenara ayırdık hemen usuldan. Bir tane daha geçti. Kebabım ya. Kebabımın farkı bir ayrı dostlar. Şöyle sonuncu da geçti. Hadi bakalım sekiz itemlerini bir alayım ben. İstiridyelerimizi aldım arkadaşlar. on tanesini dört tane aldım. Yani tane başına dört yüz K'ya geliyor. Kuyumcumuzun yanına geldik yine kebabımızın. dört tane artı sekiz şifresiyle mottosuyla yola çıktık inşallah. Birinci artı sekizimiz hemen geldi. Derken birincisi yandı. O nazar boncuğudur arkadaşlar. İlk elin günahı olmaz derler. Şöyle bir tane daha vurduk. Heh, birincisi geçti. Gayet güzel. Bir tane daha. üç de olur. üç tane geçsin o da olur. Kebabım benim. Güzelsin kebabım benim. Canım kebabım. Bu da geçerse dokuz basmayacağız. Ama eğer bu dokuz olmazsa diğerlerini deneyeceğiz. Hadi bakalım. Tamam, dokuz deneyeceğiz o zaman. dokuz deneyeceğiz. Geldik son noktaya dostlar. Ork dişleri pahalıymış gerçekten, artılılar. Ee, biraz can yaktı. Burada kızıl alev taşımız vardı. otuz eme onu sattık arkadaşlar. Pascal yetkinliğinden kalan kızıl alev taşımız da satıldı. Hadi bakalım abonoz küpeler yüzümüze gülsün. Şöyle ikide iki tabii ki istiyoruz. Şöyle ilki geçsin. Güzel bir şekilde başlayalım. İlki yandı. Sağlık olsun, zaten genelde ikincisi geçer dostlar. Bir dokuz küpe de kârdır. Bunu güzel bir fiyata satarız. Hadi bakalım. Hiç iyi olmadı ya. İkisi de yanması. Beyler yüzbaşını buldum. Şansımızı bir deneyelim. Yüzbaşıdan bakalım yapabileceğiz mi? Ha, bu sekmiyor değil mi? Ata binelim. Yüzbaşı da sağlam çar ha. Eskiden tabii korkulu rüyaydı da. Hallederiz. Bence ilk de alacağız. Bunu eldiven etkiliyor muydu? Bunu eldiven etkilemiyor diye hatırlıyorum. Bak tekte nasıl yapılır? Tekte nasıl yapılmaz? Evet, bir kıskançlık metni daha patlattık. Bir de eldiveni takayım dedim. E T P düşecek mi diye de. Bir tane E T P düştü düşe düşe. E T P'mizi alalım hemen. Bir tanesi bitmiş. B K'mız da büyülü keskinlik. Güzel ha, eder o. Keskinlik iyidir. Bu da I P'li mi? Yok. Hızlıca bir metin daha kestik dostlar. Metinin sonuna geldik. Bir tane adam K S C geldi ama Allah vuramadan kestik, Allah'tan ona düşerdi. Bize düştü. Taş var. Bir de B K var. B K'da kurt nefesi.
Gidiyor. Evet. Dostlar E T P için buraya geldim bu arada. Çarınızın level'ı yani kırk civarlarındaysa burada daha iyi E T P kasarsınız. Tabi bizim site eldivenimiz yok. Siz bu çarı aldırmadınız. Sıfır eple başladığımız, sıfır eple oynadığımız için. Eldivenle deniyoruz. Bir E T P'mizi aldık mesela bu kadar slottan. Fena değil. Tabi hileci e, köpekler burada bol. Dostlar E T P'mi kasarken biraz da e, kulede kasayım dedim. Burada da cennet gözyaşı damarı gördüm. Asla kaçırmam. Hemen şuradan bir kazma işlemimizi yapalım. Kulede E T P'mizi hallettik arkadaşlar. Korları biriktiriyorum. Şöyle bir elli kor falan olunca korlarımızı açarız. Daha on üçteyiz. Dostlar bizim çarımız için süper bir etkinlik var şu an. E, maden etkinliği var. Ve zümrüt madeni en değerlisi. Biz de zümrüt damarı kazacağız. Bakalım iki saatlik bir etkinlik. Umarım güzel bir zümrüt çıkarı e, elde edebiliriz. Güzel bir zümrüt karı elde edebiliriz. Hadi bakalım madencilik etkinliği başlasın. Dostlar etkinliği tamamladık. Çok da güzel kastık. Biraz etkinlikten daha e, aslında var ama biraz erken sıkıldım, yoruldum. bin beş yüze yakın bin dört yüz doksan sekiz tane zümrüt kastık. Bunun yüz tanesini ortalama on M sayabiliriz. Yani burada neredeyse yüz elli iki yüz M'e yakın bir para var. Ve bu çarımız için çok iyi. Sadece kazma kullandık. Hiçbir şey kullanmadan yüz elli iki yüz M kastık arkadaşlar. Bu kekremiz için inanılmaz olacak. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de kanala abone olup bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.